Hoş geldiniz genç kardeşlerim. İsmim Serkan Sarıkaya, Hatay İl Müftülüğü'nde uzman vaiz olarak çalışıyorum. Geçerken Uğra projesi kapsamında açmış olduğum D H B T kursunda Dinler Tarihi dersinde sizlerle birlikteyim. Bugün sizlerle Caynizm konusunu işleyeceğiz. İnşallah Bismillah diyerek başlayalım. En başta Caynizm politeist, politeist bir dindir. Kıymetli genç kardeşim. Çok tanrılı bir dindir Caynizm. Birden fazla tanrısı olan bir dindir. Müşriklerin de bildiğiniz gibi yağmur putu, zenginlik putu, çocuk putu, bir sürü putları vardı. Müşriklerin inancını da buna benzetebiliriz. Caynizm. Çaynizm diyebiliriz. Buna bir kodlama yapalım. Çaynizm diye kodlama yapalım değerli genç kardeşim. Şimdi e, Caynizm de dünyada en az taraftarı olan bir din Caynizm. En az taraftarı olan bir dindir bu e, Caynizm mensupları dünyada çok azdır. Neredeyse hiç yoktur ama bilgi olarak bizim bilmemizde fayda vardır. Kurucusu olan bir dindir. Hinduizmin mesela kurucusu yoktur ama e, e, Caynizmin kurucusu vardır. Kurucusu kimdir? Şu isim önemli. Vart, Tart, Vart, Hamana. Bu isim e, önemli genç kardeşim. Vardhamana Caynizm dininin kurucusudur. Caynizm dininin kurucusu Vardhamana'dır. Bir de Tirt Hankara var. Tirt Hankara, Vart, Tirt, Vırt, Tırt, Vırt, Tırt. Aklımıza buradan kalsın. Bu Vardhamana isim, bunlar bir grubun ismi. Kaç kişi bunlar? yirmi dört kişi. Şunlar bir grup ismi genç kardeşim. Bu grubun ismi Tirt Hankara, Tırt, Vırt, Tırt. Oradan aklımıza gelsin. Vardhamana bu tırtların sonuncusu. Bu tırtların yirmi dördüncüsü Vardhamana. Bu yirmi dört, yirmi dördüncüsü Caynizmin kurucusu olmuş genç, genç kardeşim. Bu Vardhamana, Vırthamana, Vırt, Tırt kendisini e, ne diye tanıtır? Jina diye tanıtır. Jina, bizdeki Cima'ya biraz e, şey olsun, çağrışım gelsin. Jina diye tanıtır. Bir de Mahavira diye tanıtır. Vardhamana kendisine e, Jina ve Mahavira diye tanıtır. Jina muzaffer demek, Mahavira da büyük komutan demek. Kendisini bu şekilde tanıtır. Vardhamana e, Jainizmin kurucusu. Bu e, her dinin belli başlı se, e, sem, sembolleri, kavramları vardır genç kardeşim. Bu dinin simge kavramı da Agama. Simge kavramı da bu dinin simge kavramı Agama. Agama nedir? Bu dinin inanç esaslarıdır ee, genç kardeşlerim. İnanç esasları, yani Hinduizm'de Şuruti vardı mesela. Burada da bu Agama kutsal metinleri oluyor. Bu Jainizmin kutsal metinleri Agama. Agama beş bölümden oluşuyor. beş bölümden oluşuyor kutsal metin. Bu kutsal metin beş bölümden oluşuyor. Ee, bilmemize gerek yok ama yine de yazalım. Anga Purva. Anga Purva. Bu ikisini bilelim yeter. Diğerlerinin çok bir şey yok, kafanız karışmasın. Anga Purva. Bunları sadece isim olarak bilelim. Şöyle bileceğiz biz. Sayısını bilelim. Sayısını bilelim. Agama. Agama. Üç tane inanç esası var bunların. Üç tane inanç esası var bu Jainizmin. Nedir e, inanç esasları? Birincisi Samsara. Samsara e, Hinduizm'de de olan bir inanç. Aynı, hiçbir değişiklik yok. Öl, doğ, öl, doğ, öl, doğ. Yeniden bir diriliş. Aynı Hinduizm'deki Samsara'yla Jainizm'deki Samsara aynı. Zaten Jainizm hem Budizm'den etkilenmiş hem Hinduizm'den etkilenmiş bir din. Sonra karma. Karma da aynen e, samsara gibi öl başka bir bedende yeniden diril, öl başka bir bedende yeniden diril. Ama Hinduizm'den farkı, Hinduizm'de de karma inancı var, burada da karma inancı var. Burada Hinduizm'le, e, Jainistler karmayı Jiva dedikleri, bizim civa var ya ona benzer, Jiva diyorlar. Bu jiva aslında ruh. Bizim bildiğimiz ruh. Hani insan ölüyor, ruhu başka bir bedende yeniden diriliyor. İşte o dirilenen ruha e, Jainistler jiva diyor ve diyor ki bu jiva aslında <coughs> atom diyorlar. Bu jiva aslında gözle görünmeyen, hani ruh gözle görünmüyor ya.
Cainistler bu Jiva'nın, ruhun aslında gözle görülebilir atom olduğunu iddia ediyorlar. Bu konuda Hinduistlerden, Hinduizm'den ayrılıyor karma inancında. Yani atomlar bir e, parçacıklar, en küçük yapı, yapı taşı parçası bizim bildiğimiz atom, onlar birleşiyor, başka bir maddede, başka bir bedende yeniden diriliyorlar. Burada Hinduizm'den ayrılıyor karma inancı. Jiva, Jina, J harfleri bize Cainizm'i hatırlatsın genç kardeşim. Onun dışında bir inanış daha var. Tenasuh. Bakın dikkat edin, üç inanç. Şeyde Hinduizm'de kaç inanç esası vardı? Hinduizm'de buna bir de kast eklenmişti ama burada kast yok. Samsara, karma, tenasuh inancı. Samsara aynen Hinduizm'deki aynı samsara. Karma Hinduizm'deki aynı, aynı karma, farkı ne? Farkı Cainistler Jiva'ya ruh olan, bizim ruh demek Jiva. Şuraya yazalım. Ruh, ona madde bir atom diyorlar ve o atomların birleşmesiyle yeni bir bedende insanın tekrar dünyaya geldiğini söylüyorlar. Tenasuh de aynı bizim bildiğimiz Hinduizm'deki tenasuh ama burada önemli bir fark var kıymetli kardeşlerim. Lütfen dikkat ediniz. Tanrı da tabi. Bu çok önemli bir ayrıntı. Birçok tanrısı var Cainistlerin, tıpkı Hinduizm'de olduğu gibi. Tenasuh inancında Hinduilerde insanlar tenasuhe uğrar. Tanrı değil. Ama Cainizm'de Tanrı'nın bizzat kendisi de tenasuhe uğrar. Yani samsara olur, ölür, başka bir bedende yeniden dirilir. Bu açıdan dikkatimizi çekiyor. Tanrı da Cainistlerde tenasuhe tabi tutuluyor genç kardeşim. Agama, Agama e, e, inanç esasları, kutsal metinleri Cainistlerin. Bir de Ahimsa. Bu ahimsa birçok e, uzak doğu dininde var ama en çok Cainizmlerde ön plana çıkıyor ahimsa genç kardeşim. Ahimsa bir ahlak esasıdır. Bir şuraya ahlak, ahlak imsa diyelim mesela. Ahlak esasıdır. Yani hiçbir canlıya zarar vermeme, her türlü şeye iyi davranma, çalmama, kötü söz söylememe, hırsızlık yapmama gibi bazı şeyleri var, ahlak ilkeleri vardır. Aslında güzel bir şey gibiymiş gibi görünüyor ama aslında değil. Bu ahimsa bir fazilet aslında, yani bu dünyada iyilik anla, iyilik adına ne varsa onların yapılmasını istiyor bu ahimsa. ahimsa. Ne var bu ahimsada? Bu ahimsada üç artı beş var. üç artı beş var. Şimdi bu üç artı beşe geleceğiz. Neydi? Agama. Caynizmlerde şöyle bir kod verelim genç kardeşim. Agama, agama, beş şekerli, beş şekerli, üç çay. üç çay diyoruz. Agama, beş şekerli, üç çay. Agama, işte bu agama. Bu agama, kutsal metinleri olan agama. Bu kutsal metinlerin içinde beş tane metin var ama bu beş şeker, bu beş şeker değil. Bu ayrı. Agama, kutsal metinleri. beş şekerli, işte bu üç artı beşteki beş geleceğiz şimdi ona. üç, bu üç artı beşteki üç, ona da şimdi geleceğiz. Çay da Caynizm. Agama, beş şekerli, üç çay. Bu bizim kodumuz olsun. Agama, beş şekerli, üç çay. Nedir bu beş şekerli, üç çay? üç, üç cevher, üç cevher, beş yemin. Bu beş şekerli üç e, çay, çaylardan üçü cevher. Nedir bu cevherler? Birincisi iman. Birincisi iman. Yani onlarda da doğru bilgiye, her şeye, davranışın, bütün bu anlatılanların olması için önce kişinin gönülden bir iman olması gerekir. Neye iman edecek? Agama'ya iman edecek. Agama'ya bir de Vardhamana'ya iman edecek. Sonra da bu Tirthankaraların dediklerini yapacak. Bu iman. Sonra bilgi. Sadece iman yetmiyor. O imanla ne yapacağını bu Agama'daki bu beş kutsal metinden öğrenecek. Neyin iyi, neyin kötü olduğunu öğrenecek. Bilgi de yetmiyor. Ondan sonra bu bildiğini de davranışa yansıtacak. Yani e, hırsızlığın kötü bir davranış olduğunu iman, iman edecek. Neyin, hangi davranışın hırsızlık suçuna girdiğini, hangi davranışın hırsızlık suçu kaldığını bilecek ama sonra da hırsızlık yapmayacak. İşte bu üç cevher bu. Ama üç çay, işte bu çaylar bunlar. İman, bilgi, davranış. Peki beş şeker ne? Bu beş şeker de şunlar kıymetli hocalarım. Birincisi ahimsa.
Birincisi ahimsa. Bunun alt başlığı altında yine var bu. Bu ahimsa hiçbir hayvana, hiçbir canlıya eziyet etmeyecek. Kasıtlı ya da kasıtsız hiçbir varlığa eziyet etmeyecek. Sonra Satya. Bu beş yeminden birisi. Yani e, a, mesela Peygamberimiz şey almıştı ya, a, Akabe biatlarında söz almıştı. İşte bu beş yemin de bu dine yeni girenlerden alınan bir yemin. Yani bu dine girmek isteyen birisi şu üç çayı içmek için bu beş konuda yemin edecek. Bu beş konuda yemin edecek. Güzelmiş gibi görünüyor. Bakalım güzel mi? Sonra bu satya doğru sözlü olmak, ahimsa hiçbir canlıya eziyet etmemek, Avesta hırsızlık yapmamak, düzeltiyorum Asteva olacak. Asteva. Asteva hırsızlık yapmayacak, ne kadar güzel bir şey değil mi? İşte bu kötü kıymetli hocalarım. Bu bizim söylemek istemediğimiz bir şey. Cinsel ilişkiden uzak duracak. Aparigraha. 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 Bu da kanaatkar olacak. Şu dördü güzel. Ahimsa hiçbir canlıya eziyet etmeyecek. Satya doğru sözlü olacak. Asteva e, hırsızlık yapmayacak. Brahmacharya cinsel ilişkiden uzak duracak. E, ap, aparigraha bu da kanaatkar olacak. Yani aza şükredecek yani çok hırs peşinde koş, koşmayacak. Şu madde e, bir sonucu ortaya çıkarıyor. Şu maddede bu yeminin olması, bu yeminin olması bu dinde bir şeyi ortaya çıkarıyor kıymetli hocalarım. O da ne biliyor musunuz? O da bu. Çıplaklık. Bu dinde, bu dinde çıplaklık yemin edilecek kadar önemli. Yani bu dine girenler özel günlerinde veya başka yerlerde anadan doğma çıplak gezerler. Niye? Çünkü onlar da zaten cinsel ilişkiden uzak durma konusunda yeminleri var. Böyle bir şeyi başlangıçta da kabul ediyorlar ve çıplak gezmeyi kendi şeylerine göre kutsal kabul ediyorlar kıymetli hocalarım. Bayramları ne? Bir şey daha var bunlarda. Bu başka dinlerde de var gerçi. Et yememe.
Bunlar et yemez. Aslında Hindular, Budistler et yer ama bu Jainistler sadece çay içerler. Et yemezler bu şeyler. Bunu da bilelim, çıplaklık ve et yememe bunların simgeleri gibi anlaşalım. Son olarak da bunların bayramlarını da söyleyelim. Bayramları da Paşsana. Paşsana yani plajda, plaj aklımıza gelsin. Plajda çıplak gezerek bayram yapalım. Böyle düşünün yani. Onların bayramı bu şekilde e, kıymetli hocalarım. Caynizm hakkında çok soru geleceğini söyleyemem ama yine de e, şık eleme konusunda, yani bir soru olarak çıkmaz ama bir sorunun içerisinde şıklardan birisini bu Caynizm'den verebilir. Çünkü dinler tarihinden soru çok geliyor. E, ne gelebilir mesela burada? Agama gelebilir. Caynizmin kutsal metinlerinde hangi kitap? E, yani şöyle der, aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur, yanlıştır der. Ya da agama kelimesi geçer. Bu metin hangi dine aittir diye bir soru gelebilir. Doğru cevap Caynizm, yani agama. Sonra ahimsa, bu da önemli bir kavram Caynizmle ilgili. Ahimsa da e, şey, e, hayvanlara eziyet, hiçbir canlıya eziyet etmeme ilkesi, bir fazilet ilkesi olarak kabul ediliyor. Ahimsa da çıkabilir. Şu üç artı beş çıkabilir. Yani agama beş şekerli üç çay. Bu çıkabilir kıymetli hoca, hocalarım. Onun dışında burada başka çıkabilecek bir şey. Şunu bilelim şık olarak, tenasuh inancına soru olarak bu üçünden, yani Caynizm hakkında bir soru gelecekse bu üçünden biri gelir genç kardeşim. Başka geleceğini sanma. Şu önemli, şu önemli. Şöyle bir soru sorabilir. Tenasuh inancına Tanrı'yı da dahil eden din aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru gelebilir. Çünkü tenasuh inancı birçok dinde var ama Tanrı'yı tenasuha tabi tutan bir din sadece Caynizm'dir genç kardeşlerim. Böylelikle bu dersimizi de tamamlamış olalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.